Tekrar bunları e, bu güveni tahsis edip tekrar bunları sahneye çekmek evet biraz zaman alacak gibi duruyor.
Hemen hafta ortasında fiyatlamalara bakalım. BIST yüz endeksinde bugün yüzde birlik bir düşüşle yeni güne merhaba dediğini gördük. Gün içerisinde de zaman zaman bu düşüşler arttı. Zaman zaman biraz daha yataylaştı. An itibariyle grafikte ekranlarınıza geliyor. Endeks yüzde bir aşağıda, tam açıldığı gibi aslında dokuz bin altı yüz on yedi son görülen seviye. Zaten dokuz bin altı yüz on yedi puan seviyesinden başlamıştı BIST yüz endeksi. Bir de sektörel anlamda bakalım. Bankalarda birazcık biraz bugün düşüşü görüyoruz. E, kamu bankaları ama abi bu süreçte dirayetli kaldı. Halk Bankası, Vakıfbank.
Orada hikayeyi şeye bağlıyorum ben Uğur. E, son bir buçuk iki senede özel bankalar çok iştahlıydı. Kamu bankaları bir tık geri kalmıştı. Fakat şimdi son zamanlarda Trump'la oluşan, Sayın Cumhurbaşkanımızla Trump'ın arasındaki sıcak temaslar, o telefon görüşmeleri ve oradan gelen açıklamalar, işte Halkbank davasını hep bir yandan hani böyle bir kolu bir bacağı bir yandan bir hep bir Halkbank'a doğru çekiliyor ya algı anlamında. O taraftan bir olumlu algı yaratmaya çalışıyor. Ama her ne olursa olsun tabii ki piyasa maalesef ki bu haber akışını sindirmek isteyecektir.
Bankaların toplusuna da bakalım arkadaşlar. BIST Banka Endeksi yüzde bir nokta elli iki aşağıda, on üç bin elli üç son görülen seviye. Akbank'ta yüzde iki nokta seksen altı değer kaybı var. Garanti Bankası yüz on yedi lira altmış kuruşta yüzde bire aşkın bir düşüş görüyoruz. İş Bankası on üç T L'nin altında. Yapı Kredi yüzde bir nokta dört negatif bölgede. Bunun aksine Vakıfbank'ta yüzde bir nokta doksan dört artı bir fiyatlama. Halk Bankası'nda yüzde dört nokta kırk yedilik bir yükseliş var. Dün de benzer bir yerden kapanış yapmıştı. yüzde dört nokta dört civarında bir yükseliş vardı Halk Bankası'nda.
Bu ilişki fiyatlaması.
Amerika ile. Dün çünkü Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Cumhurbaşkanı için yine övgü dolu sözler sarf etti.
Fidan'ı unutmayalım.
Hakan Fidan orada.
Unutmayalım.
Rubio ile görüşüyor.
O, o tokolaşmadaki vücut diline dikkat edelim.
Beraber giriyorlar salona.
Vücut diline dikkat edelim. Çok önemli. Ya ben sana şöyle söyleyeyim Uğur. E, nokta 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 bakmak yerine biraz daha büyük resimden bakacak olursak, bak çok net söyleyeyim sana. Hı hı. Bu gözaltı soruşturma vesaire işte tutuklanma olmasaydı, bak çok net ve çok iddialı söylüyorum. Borsa İstanbul şu anda üç yüz doların üstündeydi. Bak çok net söylüyorum. Şu anda Borsa İstanbul benim kendi o modellememe göre, hani o Fibonacci hareketli ortalama zamansallıklarla baktığım zaman iki yüz doksan sekiz dolarla üç yüz bir dolar arasında bir yerdeydik an itibariyle. Ama tabii ki
Bayrama coşkuyla girecekti.
ama tabii ki böyle zamanlarda teknik ve temel elbette ki maalesef ki işte sekiz on yılda bir oluyor böyle şeyler. Maalesef ki ekstra baskı altına girebiliyor.